Adı T C G İçel adının geldiği yer kişi İçel Kızağa konuluşu iki bin yirmi üç planlanan, denize indirilişi iki bin yirmi beş planlanan, görevlendirme iki bin yirmi altı planlanan, kimlik F beş yüz on sekiz, genel karakteristik, sınıf ve tipi istif sınıfı fırkateyn, deplasman üç bin ton, uzunluk yüz on üç virgül iki metre, genişlik on dört virgül kırk metre, su çekimi dört virgül sıfır beş metre, itme gücü bir gaz türbini, iki dizel, iki şaft, hız ekonomi on dört knot, yirmi altı kilometre saat, maksimum yirmi dokuz knot, elli dört kilometre saat, menzil on dört knot, yirmi altı kilometre saat hızda altı bin beş yüz yetmiş deniz mili, on iki bin yüz altmış sekiz kilometre, tekne ve iniş gemi taşıtı iki şişme bot, kişi kapasitesi yüz yirmi beş. Sensörler ve işleme sistemleri, Savaş Yönetim Sistemi, GENESIS ADVENT, arama radarı, üç boyutlu arama radarı, yüzey radarı, ASELSAN Alper L P I, atış kontrol radarı, AKREP, A K R D Blok B bir B iki, sonar, Elektronik harp ve tuzakları, SIGINT, ASELSAN ARES iki N, Elektronik karşı önlem, AREAS iki C, Torpido önleme sistemi, ASELSAN Hızır, Silah donanımı, silahlar, bir Bekin yetmiş altı milimetre M K E baş topu, bir Bekin otuz beş milimetre ASELSAN Gökdeniz Jeeves yakın hava savunma sistemi, iki Bekin yirmi beş milimetre ASELSAN Stop makineli top. Gemisavar füzeleri, on altı piki atmaca, dikey atım sistemi, on altı hücreli M D A S Hisar füze ailesi. Uçaksavar füzeleri, ASELSAN RAM. Torpidolar iki çarpı üç yüz yirmi dört milimetre ikili torpido lançeri. Uçak mevcudu S yetmiş B Seahawk helikopter. İnsansız hava araçları İHA. Havacılık imkanları, helikopter pisti ve hangarı.